Arkadaşlar şimdi biz oraya girecektik fakat orası başka bir kişinin veya başka bir kimsenin malı veya mülkü olmuş olabilir ve bizim de oraya girmeye hiçbir hakkımız yok.
Malı.
Arkadaşlar burada çok gizli bir yer gördüm. Baba ısırgan otları var dikkat et.
Evet kızlar şöyle gidelim. Çok pis kullanılmış.
Aynen.
Sağ tarafımız türbe kızlar. Burada tuhaf olaylar oluyormuş biliyor musunuz?
Aynen. Evet.
Tuhaf olaylar.
Eee vallahi hiç bilmiyordum.
Kızışmalar.
Aa şurayı gördünüz mü kızlar? Orada şelale gibi bir şey var.
Aa, baba bakar mısın?
Akıyor. Gördünüz mü?
Ay.
Tepede ne var acaba? Kimin evi?
Cem Arkadaşlar burası tarihi bir bölge olabilir veya tarihi bir köy olabilir.
Burası tarih. Ve köy.
Ve buraya bak.
Ve caminin minaresine bakar mısınız?
Bakın çok güzel yapmışlar ama burası çok... Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Arkadaşlar Bunlara devam edeceğiz.
Ee,
Enteresan olaylar devam ediyor.
Evet.
evet burası çok gizemli.
Şuraya bir bakar mısınız? Çok garip geliyor burası bana. Sanki buraya bir yol yapmışlar. Buradan
Aa
Şu an mezarlıktayız.
arkadaşlar.
Tarihi mezarlıktayız kızlar.
baba şuna bak. Ya o kadar eski olduğu çok belli.
Durun ben bakacağım.
Ay, eski olduğu çok fazla belli çünkü her şey böyle yıkılmış, dökülmüş, terk edilmiş yerler.
Ve ve baksana karalarda gitmiş.
Ama güzel evler var.
Aynen. Biz ta tepedeyiz şimdi.
Evet.
Ta tepedeyiz.
Belki ileri gidersek arkadaşlar bir hayvanla, yabani bir hayvanla karşılaşabiliriz. Ee, biz şimdi kaldığımız yerden ilerleyeceğiz. Arkadaşlar şimdi e, biz şuradan keçileri görmüştük. Daha yakından görelim istedik. Ee, böyle bir yere geldik. Bakın arkadaşlar şurası bile çok gizemli geliyor.
Bakın kavga ediyorlar.
Keçiler de kavga ediyor.
Ve şu arka
Evet başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Böyle bir video daha gelmesini istiyorsanız bizi takip edin.
edin. Like
Görüşürüz.